Değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Kuşu'nun köy olacağı haberi geldikten sonra İzmir'de de başlattığımız çalışmada devamlı bu köyün arkasında durduk. Başbakan'a havaalanında mektubu verdiğimizde Başbakanın Kuşu'dan bilgisini olduğunu öğrendiğimizde biz bayağı bir umutlandık. Mektubu uzattığımızda hiçbir yabancılık çekmeden Kuşu nüfusu düşük, Kuşu'yu kime vereceğiz diye bize gösterdiği tepkiden dolayı biz onu köyden haberi var, mutlaka bir şeyler yapacak diye umutlanmıştık. Bu umudumuz da inşallah devam ediyor. Biraz önceki bir telefon görüşmesi yaptım. Onu da sizlere ileteyim. Ee, Hamza Dağ, İzmir Milletvekili, ne kadar Sındırgılı veya Demircili olsa da biz onu İzmir'de Kuşulu olarak görüyoruz. Önümüzdeki hafta çıkacak olan torba yasasında Kuşu'nun kalmasıyla ilgili bir yasa önereceğini söyledi. Sizlere de çok selamını söyledi. İnşallah belediye olarak kalır diye kendisi dileklerini iletti. Evet de sizlere iletmemi söyledi. Biz de buradan umutlu bir şekilde inşallah kalır diye umutlanıyoruz. Eğer bu olayda da torba yasasında da çıkmazsa, hukukçularımız da biraz sonra bahsedeceği gibi oy kullanmama kararı çıkarsa lütfen oy kullanmayalım. Yani devamını getirelim. İnşallah köy olmaz, belediye olarak devam ederiz. Yani biz bundan umutluyuz. İzmir Kuşlular Derneği olarak da her zaman Kuşu Belediye'mizin arkasında olmaya devam edeceğiz. Nüfus az olduğu zaman nüfus getirdik. E şu an bu getirdiklerimizi biz buraya oy kullanmaya göndermeyiz zaten. E sizler de aynı şekilde devam ederseniz bu bir demokratik tepki. Zaten bu tepkimizi göstereceğiz. Hiçbir şekilde de sıkıntısı var mı yok mu bilmiyorum ama hukukçu arkadaşlarımız mutlaka söyler. Eğer bir e, sıkıntısı yoksa oy kullanmayalım, muhtar seçmeyelim. Ben de sizlerden bunu istiyorum. Teşekkürler.